Arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Tabi kuzenimle arkadaşlar. Arkadaşlar yanında Mehmet var. Ondan oynayacağız. Al Alperen onu seçme. Ben şunu seçmek istiyorum ya, şu.
Tamam seç.
Orange.
Arkadaşlar oynayacak. Ben hiçbir şey ellemiyorum. Hazırım dedim, hadi oynayın.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Erdem oradan kendine bir tane etkinlik de seç. Mesela hesaplaşma gibi etkinlikleri seç oynayın.
Tamam, hesaplaşma oynarız ya. Evet, şu anda Mehmet şu yanda.
Bütün etkinlikler oynayın.
Gel kanki. Kanki ben gidemiyorum ya. Ta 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 ta. Oha lan, oyun çok güzel arkadaşlar. Ulan lan öldürdü ya, hain. Öldürdü beni. Ah, nereye girdik? Ya nereye girdim ben? Discord'a girmişim. Arkadaşlar Discord'dan bizi takip etmeyi unutmayın tabii ki de.
Discord'dan takip edin arkadaşlar.
Evet, Discord'dan
Açıklamada linkini şey yani açıklamada ismini yazan Discord'umuzun adını.
tutup açtık bile sanki.
Erdem onlar tarafına ışınlandın. Onları vur. Vur, öldürdü, öldürdü ve öldü. on dokuzda on yedi öndesiniz.
Arkadaşlar öldürdüm adamı. yedi on, onluk adamlar önde ki artık.
Adamlar sizi yeniyor.
Ta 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 ta.
Arkadaşlar beceremiyorlar ya.
Bu yeri bence yapmayalım bu yerde. Bizim robot ne zaman çıkar ya?
Oha bak o El Primo'yu öldür.
Aa,
El Primo'yu öldürmeleri lazım, öldürdük.
ya diğer maçta hesaplaşmada El Primo seçeceğim. Aa, Primo.
El Primo.
Oo, adamı son anda öldürdük.
yirmi üç oldu. Bakalım bir kişi daha öldürürsek iyi olur.
Onlar yirmi dokuz. Aa, El Primo geldi. Ula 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 ula. El Primo. El Primo. Beni patlatma. Öldür. Mehmet öldürdü arkadaşlar.
yirmi altı otuz dört. Mehmet sen de daha yeni bir şey söyle.
Ya bir git. Gerizekalı.
Vur vur ya, ne yapıyorsun ya?
Ya.
Beceriksiz ya.
Adamlar kazandı arkadaşlar.
Ya yapacak bir şey yok.
Ben bunu yanlışlıkla seçtim ya. Ben bunu
Çünkü ben bunu yanlışlıkla seçtim ya.
Evet gerçekten ama bunu seçmeyecektim ben. Aa, birisini öldürdü.
Lan oğlum seçmeyeceksen niye seçmiyorsun?
Kafayı yiyeceğim ya.
Tamam maç bitti ya. Yarışmaya katılan haritadır inşallah.
Arkadaşlar onlar kazandı.
Evet. Haritayı beğendim mi beğenmedim mi? Puan vereceğim.
Beğenmedim.
Beğenmedim mi?
Beğenme.
<laughs> O da benim gibi beğenmiyor.
Dur ya, hesaplaşma oynayacağım.
Şimdi neyi oynayayım? Lan dur hesaplaşma oynama. Dur Erdem.
Hesaplaşma istiyorum ben. Ya ben bunu seçmiyorum.
Savaş.
Hesaplaşma istiyorum Alperen.
Ha, hesaplaşma oynama. Adam ama adam değiştir yani. Bununla mı oynayacağım? Bununla mı oynayacağım? Seç hadi bakalım.
Dur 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 ya.
Lan hadi.
Yok ya da boş ver boş ver. Daha iyi. Aa, Primo.
Ya kimi seçeceğini bilmiyor ya.
<laughs> Ben de robot şu şu robot e, arkadaşlar ben de babamın telefonunda şu robot oyunu vardı.
Diğer oyunları da oynadı yani.
Robot adam vardı. Onun ismini bilmiyorum.
Erdem gidip arkadan şuradan şeyler toplasana.
Dur ya şunu.
Sprout Sprout vardı. Erdem bak siz gitmediniz, adamlar geldi aldı.
Alsın, ben onu bir patlatırım. Pat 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 pat.
Arkadaşlar şimdi patlatayım derken ölmesin.
Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Öldüm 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 öldüm. Yes. Lan pu atamadık.
Oğlum doksan canlı öldürüyordu az kalsın ha.
Öldürdüm bile adamı. Sonradan gaz beni öldürdü.
Lan Gazan niye şey yaptın? Yenildiler.
Kenan amca.
Yenildiler. Ya sizin oynadığınız oyunu ya.
Arkadaşlar.
Ya abi geleceksin şuradan soygun vuruşma. Hazırım da oyna.
Ya hayır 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 hayır. Nasıl? Hayır değil.
Bakalım Rico'yu seçtim. Tamam. Sen bu uzun menzilleri çok seviyorsun ya.
Baş. <laughs>
Baş. O çıkış mı? Çıkış Erdem deli misin?
Arkadaşlar ee, gerek gereksiz oda yirmi beş kanalına abone, gerekli oda <laughs> kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bak. Gereksiz değil. Gerekli o da. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi de unutmayın bu videoyu.
La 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 la. Oha canım yüz yirmiymiş.
Hadi. Oynayamıyor ki. Oynayamıyor.
Birisini öldürmüş bile.
Lan çık ileri çık, kasayı vur kasayı.
Kata ta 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 ta. Kanki. Oha kon. Oha Mehmet'e bak.
O adam almak isterdim ben de. Erdem şimdi onu kullanma. Git git git.
Mehmet iki kişi öldü.
Kasa göreceğim. Bizim gibi kasa göreceğim. Ona vuracağız. Abi bizim kasa. Oradan adam gel.
Pat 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 pat.
Oradan adam gel. Adamların olmadığı tarafa git.
Ya sana ne?
Erdem oynayamıyor.
Benim videom değil mi arkadaşlar?
Oynayamıyor ya.
Bir sorun arkadaşlar, yorumlara yazın. Benim videom değil mi?
Ya abi senin videon da
Bir de videonun başında diyorsun ki ben ona karışmıyorum.
e, karışmıyorum diyorum ama yani kazanma lazım. Kupa kaybediyoruz da. Benim gibi düşenler yazsın.
Kaybedeyim.
Allah'ım.
Ya yorumlara yazın, yemin ederim arkadaşlar yorumlara yazın. Bu benim mi videom diye.
Hadi ya. Arkadan gelen sesler için gözün özür dileriz arkadaşlar. Ya bak git ya.
Babaannem gelir arkadaşlar çünkü.
Oğlum niye elimizi verdin?
Onu söyleyeyim. B blokta yaşıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Hem de Karabey. Karabey sitesi B blok.
Karabi.
Şaka blok, C blok arkadaşlar. Gelmek istiyorsanız gelin misafirliğe. Çay içmeye. <laughs> Uydurayım oradan, haberiniz olsun.
Siz onu dinlemeyin.
Ah!
Siz onu boş verin.
Arkadaşlar dinleyin dinleyin.
Biz videoya geçelim.
Arkadaşlar dinleyin ne olur. Biraz da... Tamam tamam ya. <laughs> Sus o da bir de diyor ki eğer böyle yaparsan video.
Vallahi video yatmıyor ya.
Oo birisini öldürdük. Fıtı fıtı fıtı.
Lan öldürmek değil. Abi kasalar var ya, o kasaları patlatmak lazım.
Ya bir sus. Bak.
<laughs> Oyunu vermiyor ya.
Bak videonda küfür, ed küfür eden ama.
<laughs> Hele beni tehdit ettiği şey bak. Sen severim lan.
Ederim, ne yapayım, tehdit de ederim istediğim gibi. Ta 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 ta.
Ya oynamayı bilmeyen noob noob noob.
Ta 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 ta.
Noob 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 noob.
Birisi öldürdü beni ya.
Noob. Ya arkadaşlar yorumlara yazın Erdem Noob'u.
Ya. Biz kazanmadık. Beraber olduk. Yes.
Kazandık. Ver bir kere de.